Gün Ötesi Sağlık.
Üsküdar Üniversitesi Tıp Fakültesi Dahili Tıp Bilimleri Bölüm Başkanı ve Tıbbi Farmakoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Tayfun Uzbay hocamız bizlerle birlikte. Değerli hocam, iyi akşamlar, hoş geldiniz Gün Ötesi'ne.
İyi akşamlar Muhammed Bey, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ikinci doz aşılamalar başladı. Dün Bilim Kurulu toplantısı vardı. Ardından Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın önemli açıklamaları vardı. Şimdi geçtiğimiz aylarda sizin kaleme aldığınız bir yazıda salgını bitirmek istiyorsak toplumun en az yüzde yetmişini etkili bir aşıyla buluşturmamız lazım. Aşı ne kadar çok insana ulaşırsa salgın o kadar hızlı ve etkili şekilde kontrol altına alınır ve zaman içinde yok olur. Burada e, ülkelerin aşılama programlarının akılcı olması, yeterli dozun üretilerek insanlarla buluşturulması ve toplumun da aşı faaliyetine destek vermesi gereklidir diyorsunuz. E, şimdi bu üç maddeden, bu üç noktadan hareketle e, programımızı yürütmek istiyoruz değerli hocam.
Evet.
E, şimdi temel iki tane amaç var aslında aşılarda. Biri aşının e, ölümleri önlemesi, e, ikincisi toplumsal yaşamın e, sürdürülebilmesi için o gerekli olan hizmetlerin devamlılığının sağlanması. Bu sizin bahsettiğiniz birinci noktadan bakacak olursak aşılama programlarının akılcı olması, yani rasyonel olması, E, güncel olarak da aşılı şey virüsün mutasyona uğradığını e, göz önünde bulundurursak, vaka sayılarının da artmaya başladığını göz önünde bulundurursak, e, bu akılcılık ve ülkemizde yer alan aşılama programını nasıl değerlendiriyorsunuz değerli hocam?
Evet. Şimdi siz de gayet güzel özetlediniz aslında bütün stratejiyi. E, aşılama e, hasta olmayan kişiyi, sağlam kişiyi koruma stratejisidir ve böyle bu tür salgınlarda en etkili, en güçlü e, yoldur e, salgınları önlemek veya ortadan kaldırmak için. Şimdi e, dünya olarak bir yıl içinde, yaklaşık bir yıl e, bu pandeminin ortaya çıkışı, bir yıl gibi kısa bir süre içerisinde birçok aşı hazır oldu. Şimdi bu bardağın dolu tarafı ve güzel tarafı ve bu aşıların faz bir, faz iki ve bir miktar da dar, dar kapsamlı da olsa faz üç dediğimiz çalışmalarda, insanlarda oldukça etkili olduğu, koruyucu özelliklerinin olacağı ayrı ayrı gösterildi. Elimizde bunlara işaret eden veriler var. Bunlar bizi umutlandırıyor. Şimdi bardağın boş tarafında da şu var. Üretim, şimdi dünyanın nüfusu sekiz buçuk milyar bir taraftan, çok kalabalık bir dünyada yaşıyoruz. Bundan bir önceki yüz yıl önceki pandemide dünya nüfusu bundan çok daha azdı. Yani aşağı yukarı iki milyar civarında bir dünya nüfusu vardı. Şu anda sekiz buçuk milyar dünya nüfusundan bahsediyoruz. Hem nüfus fazla şu anda hem de e, maalesef bu kapitalist sistem ve bilimin biraz ticarileşmesi, bu biraz sonra belki ondan da ilgili soru soracaksınız.
Evet, evet.
İnsanlarda aşı tereddütüne de yol açan önemli bir etken bu. E, Dünya Sağlık Örgütü ne kadar bastırsa da işte bazı ülkeler çok fazla sipariş veriyorlar. Hatta Kanada gibi e, nüfusunun çok üzerinde sipariş veren ülkeler var. Öbür taraftan yoksul ülkelere e, bunun ulaştırılmasıyla ilgili de sıkıntılar var. Yani bir taraftan üretim bandını geniş tutup çok fazla üretim yapmanız gerekiyor. Bunun tabii bir aşı dediğiniz zaman aşının etkili kısmı bir flakonun içine veya bir ampulün içine koyduğunuz e, etkili kısmın dışında bunu ambalajı var, bunun işte enjektörü var, bir sürü yardımcı elemanı var, depolanması var, ulaştırılması var. Bu kolay bir süreç değil. Burada hem üretim bantlarının çok e, iyi çalışması lazım, çok seri üretim yapması lazım, hem de erişilebilir, ulaşılabilir olması lazım. Şimdi dünya e, maalesef e, şu ana kadar e, çok iyi bir sınav verdi diyemeyiz genelinde. Türkiye açısından bakarsak e, biz Türkiye olarak Amerika'nın veya e, Avrupa Birliği ülkelerinin çok gerisinde olduğumuzu düşünmüyorum. Zaten bizim e, iyi bir aşı background'umuz vardır. Daha Osmanlı Devleti'nden beri gelen, e, bunu biraz daha açabiliriz programın ilerleyen dönem dönemlerinde.
Evet.
E, aşıya yabancı bir toplum değiliz biz. Hem bir taraftan yerli aşıları üretmeye çalışıyoruz. Burada da sevindirici olan faz aşamalarına kadar çıkmış yerli aşılarımız var. Öbür taraftan da daha öncesinden bu Sinovac şirketi dediğimiz Çin'deki uluslararası şirketle görüşüp buraya gerekli siparişlerimizi de verdik. İşte birinci doz aşılar sağlık personeline yapıldı. Ben de yaptırdım birinci doz aşımı.
Evet.
Şimdi ikinci dozlarımız başlıyor bizim. Ondan sonra yaşlı popülasyona geçtik. İşte kronik hastalığı olan veya sıkıntılı olan veya daha yaşlı popülasyonlara geçtik. Bu şekilde bir program dahilinde ilerliyoruz. Türkiye aşı programlarına da alışıktır. Birçok aşılama programıyla birçok önemli hastalıkların kökünü de kurutmuştur. Bizim dünyadan çok daha geri durumda veya bu aşıyı keşfeden veya yeni aşılar geliştiren başka ülkelerden çok daha geri durumda değiliz. Ancak yeterli midir? Daha hızlı olmalı mıdır? Evet, daha hızlı olmalıdır. Elimizi ne kadar çabuk tutsak o kadar iyi. Ama burada hız kısıtlayıcı faktör üretim bantları, bunların işte getirilmesi, depolanması ve dağıtımı da e, bayağı ciddi bir süreçtir. Ama bütün bunlara rağmen Türkiye Avrupa Birliği'ndeki birçok ülkeyle hemen hemen aynı miktarda aşılama oranına sahip şu anda.
Evet.
Yolumuza devam ediyoruz.
Evet. Ee, şimdi bahsettiğiniz ikinci nokta değerli hocam, biraz önce okuduğum cümleden hareketle yeterli dozun üretilerek insanlarla buluşturulması ki biraz önce kısmen de olsa bahsettiniz. Piyasaya sürülmüş aşılardan birçoğunun e, küresel çapta erişilebilir hale gelmesiyle ilgili çok ciddi soru işaretleri var.
Evet.
Örneğin e, Kanada, Yeni Zelanda, Avustralya, e, buradaki her bir bireye yaklaşık e, dört doz aşı yapmaya yetecek miktarda doz satın alındığını görüyoruz.
Ve e, düşük gelirli ülkeler pandemiye karşı daha savunmasız kalıyor. Soruyu şöyle soracağım. Salgının seyri açısından bu tür e, küresel dağıtım eşitsizliğinin e, muhtemel sonuçları ne olur değerli hocam?
Şimdi Muhammed Bey, zaten e, bu pandemi birçok şeyi sorgulanır hale getirdi zaten. Bu bizim gözümüzün önünde bir tarih yazılıyor şu anda. Dünya bir soğuk savaş dönemi geçirdi biliyorsunuz. İşte Sovyetler Birliği dağıldı. Tek kutuplu e, kapitalist bir sisteme geçiş yaptık. Bu kapitalist sistem bir parça liberalizmle de inceltilmeye çalışıldı. Ama geldiğimiz nokta vahşi kapitalizm dediğimiz e, çok ticarileşen, işte bilimin çok ticarileştiği, idealistlik yerine e, işte parayı veren düdüğü çaldığı, e, başka bir deyişle bir e, sisteme doğru evrildi ve dünya bunu tartışıyor şu anda. Ciddi şekilde sosyal bilimler alanından sosyologlar tartışıyor, ekonomistler bunu tartışıyor ve önümüzdeki dönemde sanırım e, sağlık hizmetlerini ticarileşmenin dışına taşıyabilecek ve sosyal devlet kavramını, çünkü biliyorsunuz İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi var. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne de birçok ülkenin imzası var. Yani e, bu çok gerçek bir durum ve orada yazılan en önemli şeylerden bir tanesi, en önemli maddelerden bir tanesi insanların sağlığa erişme özgürlükleri ve eşitlikleri.
Evet.
Herkesin sağlık hizmeti alma hakkı var dünyada. Hele böyle bir öldürücü pandemide e, Afrika'daki yoksul bir kişiyle e, Avustralya'daki ya da Kanada'daki bir kişinin hayatının değerinin eşit olacağını önceleyen bir sistemin ortaya çıkması gerekiyor. Böyle bir sistem ortaya çıkmazsa dünya nüfusu oldukça kalabalık, e, elinde gücü tutan, elinde parası olan, ben işte bu salgında parayı verdim, şu kadar doz aşı aldım diyerek de bir dünyadaki huzursuzluk artacaktır, bu sorgulanacaktır. Bir de şuradan bakalım, Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa'nın birçok ülkesinde sokak olayları oldu bu pandemi sırasında.
Doğru.
Bunun altında yatan ana neden insanların uğradığı hayal kırıklığıydı. Yani bu ülkelerde yaşıyordu insanlar, belli bir hayat standartları vardı. Ama pandemi ortamında uzun soluklu bir tedavi gerektiğinde sağlık sigortalarının bunu karşılamadığı görüldü. Ve insanlar burada can derdine düştüler. Bu ciddi bir stresi tetikledi ve birçok olay ortaya çıktı biliyorsunuz. Ya bunu e, ciddi bir huzursuzluğa bir kere neden olacaktır bu eğer e, çözülmezse.
Evet.
E, ikincisi başka bir sakıncası daha var. Şimdi Kanada dört misli alıyor, Avustralya dört misli alıyor. Diyelim bütün vatandaşlarını aşıladı, öbürlerini de yedeğe koydu. Ama dünyanın başka yerleri buna ulaşamıyor. Ne yapacak? Kanada kendi içine mi kapanacak? Bazı ülkelerle hiçbir ilişki kurmayacak mı? Ya da Sadece aşılanan ülkeler birbirleriyle mi irtibat kuracaklar? Bu da e, son derece hem sakıncalı hem de bugün küreselleşen ekonominin içerisinde çok da kolay e, uygulanabilecek bir yol değil.
Değil. Evet.
Yani bu ülkeler bu kadar açgözlü davranmak yerine biraz daha, ben hani demişim ya Türkiye'de yüzde yetmişe çıkmamız lazım. İşte dünyada da siz yüzde yetmişe çıkamazsanız, yüzde altmışını yetmişini insanların aşılayamazsanız siz pandeminin bitmesini beklemek zorunda kalırsınız bir şekilde.
Evet. Evet. Doğru.
E, dolayısıyla benim şöyle bir düşüncem var.
Doğru.
Sağlığın ticarileşmesinin önüne geçen ve toplum sağlığının, insan sağlığını dünyanın her yerinde mümkün mertebe, mümkün mertebe eşitlemeye çalışan sosyal bir sağlık sistemine ekonomik e, ölçüler içerisinde çözüm yaratılabilirse zannediyorum böyle bir formülü üreten Nobel ödülünü alır. Ayrıca da bu yeni bir e, dönemin başlangıcı olur. Yani kapitalizmin başka bir e, forma evrildiği.
Olur.
Evet, siz tekstille ilgili rekabet yapabilirsiniz ama konu ilaç ve aşıysa, hele ölümcül hastalıkların tedavisinde kullanılan ilaçlarsa buraya insansak başka bir formül üretmemiz gerekiyor.
Gerekiyor.
Yani yoksulla zengin arasındaki farkı burada mümkün mertebe ortadan kaldırmak gerekiyor. Aksi takdirde çok huzursuz bir dünya olur.
Kesinlikle. Evet. E, son bölümde de e, toplumun da aşı faaliyetine destek vermesinin öneminden bahsediyorsunuz değerli hocam. Karşımıza ta, tabii aşı reddi tehlikesi ve aşı tereddüdüne düşülmesi çıkıyor. E, ki sosyal medyada da propaganda ile insanların kafalarını karıştırmaya devam edenleri görüyoruz. Siz diyorsunuz ki e, kovid on dokuza yakalanmaktansa e, hem bu belanın bir an önce yok olarak normal hayata dönebilmemiz hem de kendi can güvenliğimiz bakımından çok çok önemli görüyorum. Hani e, ulaşabildiğiniz, o kolayca ulaşabildiğiniz aşıyı yaptırın diyorsunuz. Bu noktada e, iki üç dakikamız var. Tavsiyeniz ne olur değerli hocam topluma?
Evet. Şimdi e, toplum kesinlikle aşısını yaptırmalı. Tavsiyemiz bu, her zaman bu oldu. Ama toplumun şunu da bilmesi lazım. Bir gerçeğin altını çizelim. Bu aşı retçiliği dediğimiz olay tırnak içinde daha çok e, Avrupa'ya özgüdür. Bu kökeni de Fransa'dır bunun. Çünkü çiçek aşısı ilk geliştirildiğinde Paris İlahiyat Fakültesi bunu lanetlemiştir. Yani bunun yapılmasının yanlış olduğunu söylemiştir. İngiltere ve Amerika'daki kiliseler de bunun aleyhine fetvalar vermiştir. E, dolayısıyla kökü dışarıdadır bunun. Bizde aşı retçiliği olmamıştır. Osmanlı'da bin sekiz yüz seksen beşte aşı kanunu çıkmıştır. Osmanlı e, aşı teknolojisinde ileridir. bin sekiz yüzlerin sonlarına doğru e, e, Pasteur laboratuvarından gelen e, kişiler olmuştur. İstanbul'da iyi bir altyapı kurulmuştur. Daha sonra Cumhuriyet döneminde bu hıfzı sahaya evrilmiştir. Biz son derece tecrübeliyiz. Bizim toplumda, toplumun kafası çok karıştı Muhammed Bey. Çok fazla ana akım medyada falan bu konular çok konuşuldu. Faz konularından tutun da uzun vadeli yan etkilere kadar toplumda bir güvensizlik ve tereddüt oluştu. Toplum kesinlikle güvensizlik ve tereddüt oluşturmamalıdır. E, aşısını olmalıdır. Çünkü e, bu virüsle aşılanmadan karşılaşmak gelecekte virüsün daha ne gibi zararlı etkileri olacağını da kestiremiyoruz. Yani bu kadar uzun sürmemeli bu salgın. Bir an önce bunun sonlandırılması için de toplumun e, aşıya destek vermesi lazım. Yani burada vatandaşlarımızın da bize destek vermesi lazım.
Evet. Değerli hocam, Osmanlı'dan, oradaki aşı sistematiğinden bahsettiniz. Son bir dakikada da Türkiye'deki aşı çalışmalarından bahsedelim. Madem alışkınız bu sisteme, aşı çalışmaları da umut veriyor Türkiye'de.
E, kesinlikle bakın ben şimdi sayacağım. Erciyes, Selçuk, Ankara, Boğaziçi, Hacettepe, Ege, e, Bezmialem Vakıf ve Acıbadem Vakıf Üniversiteleri, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, İzmir Biyotıp ve Genom Merkezi. Bunlar virüsü izole edip deney hayvanı çalışmaları seviyesinde de önemli çalışmaları başardı ve bu çalışmalardan iki tanesi faz aşamasına kadar geldi ve bunu bir yıl gibi kısa bir süre içerisinde gerçekleştirdik. Bizim genlerimizde var, yatkınlığımız var, kültürümüz var. Ee, biz bu kültür içerisinde aşıyı da e, üretiriz, buluruz. Hatta bunların içinde çok yaratıcı aşı projeleri var bu, bunların içerisinde. Tek sorun işte e, üretim bandı. Yani ne kadar çok e, üretirseniz o kadar iyi. Bu üretimle ilgili sorunlar da ortadan kalkarsa e, Türkiye'nin gelecekte de ciddi bir aşı sorunu olacağını ben düşünmüyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz değerli hocam, vakit ayırdığınız için. Kolay gelsin, iyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim efendim. İyi yayınlar diliyorum ve izleyicilerimize de sağlıklı günler diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.